Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Videomuza başlayalım. Kaç dakikaymış? 9,5 dakika. Hadi başlayalım.
Sahip akşama makarna mı yiyoruz? Anam. Demek beni buradan fotoğraf çekmek için kandırdınız. Ha? Gel bakayım buraya. Böyle çekilsen fotoğrafı. İnsanlar gerçek yüzünü görsün.
Pamuk, ne haber oğlum?
Ne haber? Çok enerjiyim. İçime içime sığmıyor. Gel bakayım buraya. Anam. <laughs> Kuş bu. Oy. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Anam. Anam. Leğen beni yuttu. Çıkarın beni buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ey, bu ses ne? Eve yeni kedi mi aldınız? Ne oluyor sahip? Siz yanlış yere olta attınız sahip ya. Balıklar burada. Şuraya olta atsan. Ya da dur ben yakalarım onu.
Oh my God, dude.
Bırakın beni. Demek bunun adı çekirge.
Hiç tepki yok.
Ama da hareketli hayvan bir şey, gel bakayım. Kaçma. Anam. Ne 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 ne. Oy anam. Anam. Hi, ne oldu lan öyle? Nereye gitti o? Şşt, sen ekran başındaki. Görüyorum hala videoya like atmamışsın. Bir like atarsan çok seviniriz biliyor musun? Baba koyuyor musun sen?
Hayır.
Hayır. Bana hayır demeyeceksin. Bırak şimdi Rıfkı'yı.
Hayır.
Hala hayır diyor ya. Konuşma.
<laughs>
Nereye gidiyor bu uçak, Amerika'ya mı?
Şuna güldüm bir dakika.
Sana diyorum.
Şuna güldüm ben.
Diyor musun sen?
Hayır.
Hayır. Bana hayır demeyeceksin.
<laughs> Çok komik.
Bırak şimdi Rıfkı'yı.
Hayır.
Hala hayır diyor ya. Konuşma.
Ne güzel çaktı ama.
Nereye gidiyor bu uçak, Amerika'ya mı? Şşt, sana diyorum, Amerika'ya mı gidiyor bu uçak? Kanka bu kedi gibi kokmuyor oğlum pek.
Nasıl yani? Kedi değil mi diyorsun?
Anam bu da ne lan?
Kaçın oğlum kaçın. Bakayım güzeller güzeli kedim tırmık ne yapıyor?
Herkesin üç hakkı olsun.
Sahip çıkmıyor.
Benim iki hakkım kaldı.
Aa, dur dur. Çıkıyor galiba. Anam. Anam. Şunu da şu kolye koyduk muydu? Ne oluyor ya? Ben gidiyorum. O koli gidiyor. Oy.
Kanka sen nasılydın burada? Ben beceremiyorum.
Korkma becerirsin. Biraz cesur ol.
Dur ben sana yardımcı olayım.
Anam. Ne oldu lan öyle? Kim itti beni?
Ama sen benden çok iç. Çok içen verir misin? Çekme. Aç aç camı aç dışarı çık. İyi anam burası soğuk lan. İyi vazgeçtim. Anam yok artık.
Ya kanka burada da ne güzel parfümler var diyorlar. Bir sorsana ya.
Tamam sorayım. Merhaba, kolay gelsin. Parfüm alacaktım ama.
Uza çocuğum.
Ne kadar?
Tester falan var mı?
Var ama pahalı.
Anladım, tamamdır. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şu lavabonun içinde mutlaka yiyecek bir şeyler oluyor. Anam sahibi sesi bu. Yok ya olmayan sesler duyuyorum galiba ben. Sahip işte nasıl benimle konuşabilir ki? Nasıl yani ya? Oradan mı geliyor sesler? Bir bakayım. Bunlar geri saydığına göre yeni yıla birazdan gireceğiz. O zaman yeni yılın ilk yaramazlığını hop! İyi anam, iyi anam anam. Eve yeni kedi aldığımızı nasıl söyleyeceğiz aşkım?
Kediyi de kutudan çıkarmamız lazım.
Yeni kedi. Kutu mu duydu aşkım? Alıştıra alıştıra söyleyecektik mi ya? Bana bunu yaptınız mı? Bana danışmadan eve yeni kedi mi aldınız? Peki adı neymiş bu yeni aldığınız kedinin?
Deli Cemil'miş.
Nereye takıldı Benim ayağım ya. Anam. Hı, sıkıştım buraya. Hı. Ne gülüyorsunuz lan, yardımcı olsanıza.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Yakalayamaz lan. Gel bakayım buraya. Oh. Demek bana hareket çekiyorsun he. Gel bakayım buraya. Oy. Anam. Hı. Ben buraya atlar mıyım? Bence atlarım valla. Anam. Anam anam. Anam.
Anne.
Sevsem mi? Ne oluyor ya? Bu ses de nereden çıktı lan şimdi?
Evet, devam edelim.
Benim duyduğumu sen duyup ne gülüyorsun ya?
Az önce durdurdum da.
Yangın alarmı bu, ne bu? Nasıl?
Ayı mı lan o? Dur bakayım. Bir yakından bakayım ayı mıymış? Vallahi ayı. 3'e kadar sayı. Hatta saymıyorum. Gel bakayım buraya, sen Deli Cemil'in bahçesine mi girdin? Kaçma! Al koçum, sana birazcık yemek vereyim.
Nasıl? Yemek mi? Ben bunu yemem. Neymiş o ya, bir bakayım. Sen yemezsen ben yerim bakayım. Köfte bu. Çok güzelmiş valla.
Ya yemeğinin malını yerler işte tırmıkçı.
Köfte diyor bu. Hiç köfteye benzemiyordu kokusu. Neydi o ya?
Kedim süpürülmeye dayanamıyor.
Çok kötü geldi bana arkamda.
Bakın şimdi görünce ne tepki verecek.
Devam etsene. Tamam tamam. Şunu yapınca ne gülüyorsun?
Kızma, devam ediyor.
Pis pis, onu da anlamıyorum ben. Komik mi zannediyorsun acaba kendini?
Bir daha. Ne yapacak şimdi?
Bak ya, tırmalayacağım ama şimdi seni ha.
Tamam tamam. Kızma, devam ediyor. Zeytin makarnaya hiç dayanamıyor. Bakın şimdi.
Makarna bu anam. Makarna.
Like atmayanlar var.
Kimmiş onlar ya?
Kim olacak? Ekran başındakiler.
Ay oldu.
Hareket.
Bu kadın yine mi paspas atmış anam? İyi anam anam. Şimdi düşüp kafayı gözü patlatacağız. Şu an niye kesildi ki anlamadım.
Ama ben bunu beğenmedim.
Ne zaman gelecek?
Konuşan komik kediler dedim de.
Birazcık özel hayata saygı birazcık. Kapatır mısın şu kapıyı? Hay Allah'ım, yine kapıyı kapatmışlar, görüyor musun?
Allah.
Saat de geç oldu. Neyse geç beç. Kapıda mı yatacağız? Şuradan.
Sen git bir. Heh. Şu herhalde yeni çekti.
Come on, baby. Everly.
2 yıl önce de zaten. İyi, çocuk öldü. Traktörle çocuğu ezdi.
All right, you ready? Go ahead. Two wheels, no training wheels.
Kesin yere yapacak şimdi.
Oh, Jesus.
Ne dedim ben?
Jump.
Bu arada ben bunları önceden hiç izlemedim. Çok komikti. Benim son bir hakkım kaldı.
He doesn't drive super far away.
Evet işte.
Dur kaç dakika? 14. Hop. Gitti kafa. Lan nasıl güzel bir şey yapmıyor. Kesin kafasına vuracak bunlar. Evet, vurmadı. Ama yere yapıştı yani. Tek şansı yok. Kesin o uçakla birlikte yere düşüyor. Uçakla birlikte falan mı uçacak diyecektim. Uçağı. <laughs> Dün çok gördüm. Bu arada Rafadan Tayfa kaldırılmış ama benim de var. Ben de giderim YouTube'da izlerim. He, dur bir dakika. Acaba YouTube'da var mıdır lan? Varsa çok iyi olur. Rafadan Tayfa var mıdır? Heh, var. İzlemek isteyenler varsa izleyebilir. Neyse biz videomuza devam edelim. Bir 10. dakika olsun bitireceğim.
Come here.
Dur kaç oluyor bugün?
Come to mama. Come to mama. There you go. <laughs> Look at you go.
Oluyor.
Oh, oh, oh.
Bu arada beyler bir hafta sonra benim doğum günüm.
My turn. Oh God. Your turn.
Çok heyecanlandım. Doğum günümde video yapayım mı?
Yep.
Onu da yorumlara yazın.
Try one.
Kırılırsa şimdi. Bu benim evime benziyor lan. Bu da onun ikizine benziyor. Bu ne lan?
Tristan, spider! Spider!
Bebek altına sıçıyordu. Herhalde hızlı gidiyor sanıyor. Aha eyvah. Gitti çocuk.
Kafası gitti. Bu arada orada ben olsam ben de çarpardım. Ayna o kadar temiz ki. Ama aynadan kendimi görmezsem çarparım tabii ama görürsem niye çarpayım? Oğlum az önceki market arabası mıydı? Ha yok, şu demirlerden market arabası sandım. Geç geç. Bu ne yapıyor? Aa, kesin don gidecek. Ben çünkü böyle bir şey görmüştüm.
How we spend Mother's Day.
Diye hatırlıyorum daha doğrusu.
Surfing the aisles of Walmart.
Ya donu gidecek ya da böyle olacak. Buraya kadar girmeyen varsa artık yani. Ben ne diyeyim, herhalde hiçbir şeyden etkilenmez artık. Aa oğlum bu da benim en küçük yeğenime benziyor. Ama o kadar çok benzemiyor. Yüzü falan çok benzemiyor ama boyları aynısı. Çocuğu mu gömmüşler yoksa bana mı öyle geliyor? Ters takla attı çocuk. Bu herhalde kum yiyecek. Çünkü az öncekinden çok şüphelenmiştim. Aa, 11 dakika olmuş. Neyse ben videoyu bitireyim ya. Eğleniyoruz şurada. Ya şu bebeği eğlendirmeye çalışan benim abim, öbürü de benim sanki. Bu nedir lan? Aha kafası şimdi kum yedirseydin. Aa, öldün öldün. Ne yapacak? Heh, işte bunu da oynayacak herhalde. Oğlum bu sürtünen adamlara niye gülelim ki biz? Kafası gitti. Bu da bayrakla birlikte düştü. Dur lan, o araba nasıl bir arabaydı lan? Ha, kesin bu da yere yapışacak. Ya duvara girdi kesin. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Hadi size kolay gelsin. Görüşürüz.